Kitabını sol tarafından alan bakıyor birinci sayfadan itibaren beş vakit namaz birinci gün yok. Yalan var. Gözüyle namahreme bakmak var. İçki var, kumar var. Her türlü pislik var. Çeviriyor, çeviriyor. Doğru hiçbir şey yok. Onları gördükçe titremeye başlıyor. Ne acayip kitap bu. Küçük büyük hiçbir tanesini bırakmamış. Hepsini yazmış. Bütün yaptıklarını da hazır olarak bulacak. Ve ne diyecek? Ah, bu kitabım bana verilmeseydi be. Bütün hesaplarım burada gözüküyor. Hesabımın ne olduğunu bilmeseydim ben. Ah, öldüğüm zaman toprak olsaydım, dirilmeseydim ben. Dünyada mıngırlarım, tıngırlarım vardı. Model model arabalarım vardı. Ben iki yüz metrelik dairelerde oturuyordum. Zannediyordum ben dünyada böyle rahat olan, öbür tarafta da rahat olur. Yemedi. Bütün saltanatım gitti bitti. Mevla, melekler, onun öyle ağlamasına bakmayın. Atın onu cehenneme be. Atacaklar. Büyük olan Allah'a iman etmemişti. Fakir, yoksul, açlıktan kıvranan insanlar beni ilgilendirmez. Çalışsın diyor. Ya Allah sana verdi, ona vermedi. Seni onunla, onu seninle imtihan ediyor. Bir imtihanda olduğunu, bu varlığın senin gerçek malın değil, gerçek sahibi Allah'tır. Bunu bileceksin ya. Bileceksin. Cebimdeki benimdir. Ama senin de paran, benim de param da, ben de sen de Allah'ınız. Eğer Allah diyorsa fakire, Allah diyorsa yetime, Allah diyorsa yoksula vereceksin. Kendi malını vermiyorsun. Allah'ın malını Allah'ın kuluna veriyorsun. Olayı böyle göreceksin. Versem mi vermesem mi? Allah sana ver diyorsa vereceksin.